Seni seviyorum kadın. Bakışların yok mu? O sıcak, sıcak bakışların. İçimi ısıtır benim, hükmünü kırar kara kışların. Ah o ince bel, o geniş omuzlar. Biri kamçılar beni, biri mahmuzlar. Dünyanın yükünü tek başına kaldırırım artık. Gerek yok kepçeye vince. İnsan birden güçleniveriyor. İnsan seni sevince birden güçleniyor. Sende soluklanıyorum ben, sende dinleniyorum. Sende pişiyorum ben. Sende aydınlanıyorum. Ah sevgilim. Bunca zaman neredeydin? Nerede? Bunca zaman nerede kaldın? Sana söylüyorum, sana hey! Sana söylüyorum be kadın. Seni seviyorum. Mahmut Turan.